Sevdiğim bir kız arkadaşım vardı. Kendisine çok aşıktım. Çok seviyordum. Çok da güzel giden bir beraberliğimiz vardı. Ama her şey güzel giderken maalesef kendisi beni finalde aldattı. Ben tabii duyduğumda çok üzüldüm. Konduramadım ona bu durumu. Çünkü onu içimde bu şekilde tasarlamamıştım. Aldım karşıma, doğru mu dedim. O da sağ olsun inkar etmedi, evet doğru dedi. Peki dedim ben de. Sonra aldattığı kişiyle bir beraberlik sürdürdü. Sonra onlar da ayrıldı. Geriye de şöyle bir şarkı kaldı. Yeniden geri ver bana onca zamanı, bir telafisi.